TKP'den haberler başlıyor. Merhaba. Bu hafta boyunca hazırladığımız yayınlarda sorularınızı cevapladık, sorular sorduk, ülke gündemini değerlendirdik, çözüm önerilerimizi dile getirdik. Bugün ise yüzümüzü TKP'ye çevirecek ve bu haftanın nasıl geçtiğine göz atacağız. Boyneme gazetesinin 215. sayısı çıktı. Salgınla birlikte dijital olarak yayınlanmaya başlayan Boyneyme gazetesinin bu haftaki sayısı Paralar Nereye Gitti manşetiyle çıktı. "Önlem bekliyorduk, İBAN verdiler." diyerek Erdoğan'ın hafta içinde yaptığı ulusa sesleniş konuşmasını ele alan gazete, "Bugüne dek vergiler ve fonlar yoluyla halktan toplanan paraların nereye gittiğine mercek tutuyor." Boyneyme gazetesinin bu haftaki sayısının tamamına tkp.org.tr adresi üzerinden erişebilirsiniz. <laughs> Sol Haber portalı halka gerçekleri anlatmayı sürdürüyor. Bu hafta TKP Merkez Komite üyesi Alpaslan Savaş, Sol Portal'daki köşesinde AKP'nin salgınla geçen iki haftalık performansını değerlendirdi. Salgınla mücadelede sloganla kaybedilen iki hafta başlıklı yazısında AKP'nin salgına karşı aldığı tutumu eleştiren Savaş, eksik malzemelerle yaşamları riske atılan sağlık emekçileri dahil milyonlarca emekçi çağrı merkezlerinde, atölyelerde, marketlerde, şantiyelerde hala yan yana çalışmayı sürdürürken AKP'nin slogan açıklamaktan öte bir şey yapmadığına dikkat çekti. En son biz bize yeteriz Türkiye sloganı ile birlikte açıklanan İBAN hesabındaki paraların nerelere aktarılacağının dahi meçhul olduğunu belirten Savaş durumu şu sözlerle özetledi. Emekçi halka bol bol slogan, patronlara deste deste para. AKP'nin iki haftalık performansı bundan ibaret. Patronların ensesindeyiz dayanışma ağa, her gün yüzlerce emekçinin sesi oluyor. Salgının giderek tırmandığı şu günlerde işe gitmekle parasız kalmak arasında bir tercih yapmaya zorlanan emekçiler üstüne iş yerlerinde türlü hak gasplarıyla karşılaşıyor, patronların fırsatçı yüzünü eskisinden çok daha açık görüyor. Tüm bu haksızlıklara karşıysa sessiz kalmak yerine patronlarını teşhir ediyorlar, haberleşiyorlar, bir araya gelip komiteler kuruyor, birlikte mücadele ediyorlar. İşte geçtiğimiz hafta boyunca emekçilerin sessiz kalmayarak patronların ensesinde izana ulaştırdığı ihbar haberleri. Hafta sonu mesaiye zorlanan Vakıfbank İzmit Bölge Müdürlüğü çalışanlarının yaptığı ihbarın patronların ensesinde izde yayınlanması üzerine Bölge Müdürlüğü Hafta sonu çalışmayı iptal etmişti. Geçtiğimiz günse bölge ve şubeler büyük işverenlere verilecek kredi girişlerini yaptırmak için banka emekçilerini akşam 20.30'da işe geri çağırdı. <laughs> Yaklaşık 2000 kişinin çalıştığı klima san fabrikasında toplu işten çıkarmalar başladı. Yılbaşı sonrasında işçilerin sözleşmelerini yenilemeyip çıkış veren fabrika, şimdi de siparişlerin azalmasını bahane ederek idari personeli işten çıkarıyor. <laughs> Hadımköy'de bulunan Öztiryakiler firması 13 Nisan'a kadar izin ilan etti. Firmanın kısa çalışma ödeneğinden faydalanacağı söyleniyor. <laughs> Kocaeli Çayırova bölgesinde bulunan Amanafuz adlı gıda şirketinde çalışan işçiler, stoklardaki eldiven ve maskelerin kendilerine yeterli ölçüde dağıtılmadığını bildirdi. Kendilerine iki aydır maaş ödenmeyen The Elysium Hotel çalışanlarının yaptığı ihbarın, patronların ensesinde izde yayınlanması üzerine geriye dönük bir maaşları ödendi. Hükümet evde kal Türkiye derken kamu bankaları çalışanlarına daha çok destek paketi satışı diyor. Açıklanan destek paketleriyle iş yükleri artan kamu bankası emekçileri kendilerinin evde kalamadıklarını, iş yerlerinde alınan koruyucu önlemlerin yetersiz olduğunu ve sağlıklarıyla işleri arasında bir tercih yapmaya zorlandıklarını söylüyor. Tavros grubu ait Ataköy'deki Hyatt Regency Otel'de 150'ye yakın işçi ihbar tazminatları da ödenmeden işten çıkarıldı. Geçtiğimiz hafta yıllık izin ve ücretsiz izin dayatmasına karşı bir açıklama yapan Madame Coco çalışanları iş yeri komitesi, Madame Coco'nun bu hafta 6 ayı dolmamış çalışanlarını tek tek işten çıkardığını bildirdi. İstanbul Bahçeli Evler'de faaliyet yürüten Midmar Otel, çalışanlarını ücretsiz izne çıkardı. İki çalışanının virüse yakalanması üzerine 19 ve 21 Mart'ta üretimi durduran Ford Otosan çalışanları, üretimin çok daha önce durdurulması gerektiğini, virüsün yayılma olasılığı karşısında kimi birimlerin halen çalışmaya devam etmesinin kabul edilemez olduğunu söylüyor. Türk Telekom ATS'e saha çalışanları her gün ev ev gezerek müşterilerine belge imzalatıyor. Sağlıklarından endişeli olan çalışanlar, Türk Telekom'un reklamlarda anlatılığının aksine işçiler için hiçbir önlem almadığını bildiriyor. Patronlar Boğaz kenarında sabah sporu yaparken banka emekçileri çalışmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta İstanbul Esentepe şubesinde bir güvenlik görevlisinin salgın nedeniyle yaşamını yitirdiği Akbank, imaj düzeltmek için bir reklam filmi hazırlığında. Evde kalamayan emekçileri üzerinden binlerce özverili çalışanıyla görev başında diye reklam yapan Akbank, filmi WhatsApp gruplarına atarak çalışanlarına sosyal medya hesaplarından yayılması tavsiyesinde bulunuyor. Ankara Yargıtay Hizmet Binası inşaatını yapan Rönesans firması, önce 55 yaş üzerindeki işçileri ücretsiz izne ve istifaya zorladı. Pazartesiden bu yana da şantiyenin giriş ve çıkışlarını kapatarak işçileri kampta kalmaya zorluyor. Kampta kalmak istemeyen işçilerse işten çıkarılmakla tehdit ediliyor. Bu dayatmaya karşı bir açıklama yapan patronların ensesindeyiz Ankara İnşaat İşçileri Dayanışma Ağı, inşaat işçilerinin hayatı yapacağınız kardan değerlidir diyerek tepki gösterdi. İstanbul Arnavutköy'deki motor fan elektrik fabrikasında 300 kişinin yaşamı risk altında. Servisler ve yemekhanenin kalabalık olduğunu aktaran işçiler ateşi çıkan personelin evine gönderilip çalışmanın devam ettiğini ifade ediyor. Tay, TUSAŞ, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi çalışanlarına dönüşümlü olarak gruplar halinde ikişer haftalık zorunlu yıllık izin kullandırmaya başladı. SEY2 Gaziantep'te çalışan işçilerin ücret ve izin konularındaki belirsizlik devam ediyor. Son bilgilere göre Nisan ayı için primler ödenmeyecek. Multinet çalışılan günlere göre verilecek, izinler içinse hak ediş oluşmayacak. Sidelilium Otel işçilerinin yaşadıkları sorunların yayınlanması üzerine otel avukatı patronların ensesinde izahına bir mail yollayarak her şeyin yolunda olduğunu bildirdi. Aynı zamanda mailde otelin kısa çalışma ödeneğine de başvurduğunu bildirilmesi üzerine işçiler hiç olmazsa bu bilgiyi edinmiş oldular. Gaziantep'te bulunan Zafer Tekstil, Aktif Tekstil, Saray Halı, Merinos Halı, Biriz Ambalaj ve Yaren Karpet patronları salgın fırsatçılığıyla işçileri yıllık izin veya ücretsiz izin kullanmaya zorluyor. Ankara'da bulunan 6 atış poligonu salgın koşullarına rağmen faaliyetlerine devam ederken çalışanlarının sağlığını da riske atıyor. İstanbul, Çorlu ve Diyarbakır'da fabrika ve ofisleri bulunan ve Diyarbakır'da yaklaşık 1000 işçinin çalıştığı ve dünya ünlü markaları üretim yapan Unitex firması işçilerini 27 Mart'ta ücretsiz izne çıkardı. Firma kısa çalışma ödeneğine başvurmuş olsa da çoğunlukla genç işçilerin çalıştığı fabrikada ödenekten yararlanabilecek işçi sayısının sınırlı olacağı görülüyor. <laughs> Yaklaşık 20'ye yakın çalışma arkadaşının COVID-19 testi pozitif çıkan İGDAŞ emekçileri hem kendi sağlıklarından hem de temas etmek zorunda oldukları İstanbulluların sağlıklarından endişe ediyorlar ne üyesi oldukları tesis sendikasının ne şeflerinin ne de başka bir İgdaş yetkilisinin konuyla sağlıklı bir şekilde ilgilendiğini belirten emekçiler, çalıştıkları hizmet binasında vaka tespit edildikten sonra bile testlerini kendi imkanlarıyla yaptırdıklarını ifade ediyor. Hepsi burada yıllık izin hakkı olan çalışanlarına bile izin kullandırmıyor ve izin kullanmak isteyen işçilerini işten çıkarmakla tehdit ediyor. Gebze Darıca'da faaliyet gösteren Sarkusyan fabrikasında Covid-19 belirtileriyle dün hastaneye yatırılan işçinin test sonucu pozitif çıktı. Bunun üzerine işçiler iş bıraktı. Patron ise işçilere çalışmamaları halinde hukuki işlem yapacağını belirten tehdit mesajı yolladı. İstanbul Dudullu'da bulunan ABB Elektrik fabrikasında bir işçinin Covid-19 testinin pozitif çıkması üzerine iş yerinde 3 gün boyunca üretim durduruldu. Müzik The Peak Hotel Taksim işçilerinin sigortasız çalıştırıldıklarını ve salgın nedeniyle işten çıkarıldıklarını patronların ensesinde izle ihbar etmeleri ve talepleri için bir iş yeri komitesi kurmaları üzerine maliye denetimine giren otelde mevcut çalışanların sigortası yapıldı ve tüm çalışanlara sigortasız çalıştırıldıkları günler için ücret ödenmeye başlandı. İşçiler işten atılan arkadaşlarının da geri alınmasını istiyor. <laughs> İstanbul Sirkeci'de bulunan DoubleTree by Hilton Otel'de toplu işten çıkarma uygulanıyor. Urfa'da Garanti BBVA, Finans Bank, Yapı Kredi, Yurt İçi Kargo, MNG Kargo, Aras Kargo gibi büyük şirketlere hizmet veren CMC Çağrı Merkezi'nde 3 çalışan koronavirüse yakalandı. Şirketin ateş ölçümü yapmadığını, çalışma masalarının arasında bir metre mesafe bulunmadığını ve yemekhanede ise sadece birkaç gün önce mesafe düzenlemesi yapıldığını belirten işçiler sağlıklarından endişe ediyor. Roketsan yönetimi iki haftadır idari izinli saydığı risk grubundaki çalışanlarının idari izinlerini iptal etti. Risk grubu dışındaki çalışanlarsa salgının başından beri risk altında mesai yapmak veya ücretsiz izin almak arasında tercih yapmaya zorlanıyor. Müzik İstanbul Maltepe'de bulunan ve yaklaşık 200 işçinin çalıştığı Sanel Sanayi Elektroniği Fabrikası'nda işçiler virüse karşı tedbir alınmadığı için iş bıraktı. Müzik Doğuş Holding'in yapımını üstlendiği Galataport şantiyesinde çalışan inşaat işçileri maaşları ve hakları ödenmeden işten çıkarılıyor. Müzik Yapımını Tavsera'nın üstlendiği MR şantiyesinde salgın önlemleri alınmadan çalışmak istemeyen işçilere maaşları verilmiyor. Müzik Sağlıkları adına hiçbir önlem alınmayan yurt içi kargo çalışanları, çalışma saatlerinin kısaltılması, çalışma günlerinin azalması ve tıbbi gereçler temizlik ürünleri ve gıda ürünleri dışında kargo alımının durdurulması, kendilerine kaliteli maske ve eldiven tedarik edilmesini talep etti. Müzik İBB İştiraki Kültür AŞ, 18 Mart tarihinden bu yana idari izinli olan çalışanlarına yıllık izinlerini kullanma baskısı yapıyor. Yapılan düzenlemeyle kamuda çalışan sağlıkçıların önümüzdeki aylarda tavan üzerinden ek ödeme alacağı duyurulurken, bu ödemeler kamu hastanelerinde sağlıkçı olarak çalışan güvenlik görevlileri, temizlik işçileri, kat görevlileri, yemekhane çalışanları ve şoförleri kapsamıyor. Geçen yıl taşeronu bitiriyoruz denerek KHK düzenlemesiyle taşerondan kadroya geçirilen 4 dile yemekçiler kadroluların yararlandığı pek çok haktan yararlanamıyor. Van Büyükşehir Belediyesi'nde 7 yıldır belediye çalışanı olan 1700 işçi belediyeye kayyum atanmasından sonra kadroya geçmeye hak kazandıkları halde kadroya geçiş sınavında sorulan cevabı bilinmesi imkansız sorularla kadroya alınmıyor. Siz de iş yaşadığınız tüm hak gasplarını ve salgın fırsatçılarını patronların ensesinde izahına ihbar edebilir, sürdürdüğünüz direnişinizi paylaşabilirsiniz. Sömürücülere ihbar etmek için 0541 940 0514 nolu hattı arayabilir, patronların ensesindeyiz.org adresine başvurabilirsiniz. TKP'den haberler sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.